İkincisini düzenliyoruz bugün e, GRUNDİG e, Rallisi'nin. Çok güzel bir havada Grundig'in Göçmenköy yolundaki e, yeni showroom'unun önünden start alıyoruz. Hazine avcılığı şeklinde olacak. Dört durağımız olacağını söylediler. Nerede biteceğini bilmiyoruz. Çok güzel geçeceğini e, düşünüyorum. E, sponsorlarımıza, yönetimimize, teknik ekibimize ve katılan arkadaşlarımıza teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, ikinci GRUNDİG Klasik Otomobil Rallisi'nin startındayız. Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanımız e, Sayın Mehmet Harmancı ile birlikteyiz. Sayın Başkan sağ olasın, her zaman bize destek atan, E, bugünkü organizasyonumuza da katılıyorsunuz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, çok güzel bir etkinlik, e, klasik otomobil rallisi. Birçok insanı buluşturuyor. Ülkemizin farklı alanlarını görme fırsatı, aileleriyle kaliteli vakit geçirme fırsatı sunuyor. Ee, değerlerimizi korumayı anlatıyor bize aslında. Ee, ben e, hem sizlere hem de Grundig'e de çok teşekkür ederim. Çünkü bu ve benzeri etkinlikleri onların desteğiyle yapıyor olmak da e, bu işin sürdürülebilirliğine katkı sağlıyor. Çok hoş, çok güzel bir pazar günü. Eminim herkes büyük zevk alacak. Birçok da festival var. Daha sonrasında onlara da herhalde e, gidilecek.
Çok teşekkür ederim başkan, katıldığınız ve desteğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok güzel katılım. Yaklaşık altmış arabanın katıldığı GRUNDİG ikinci Klasik Otomobil Rallisi'ndeyiz. Ee, hava güzel, e, atmosfer güzel. İnşallah güzel bir gün yaşayacağız.
Çok güzel bir organizasyon. Bu organizasyonlara ben normalde seyirci olarak katılıyordum. Bu defa organizasyonda aynı zamanda yarışçı olarak da bulunuyorum ailemle birlikte. İlk heyecan, ilk deneme. Yolu bulup gidersek başarıdır bizim için, kaybetmezsek. Sonrasını da artık bir şekilde öğrenip uygulayacağız. Mümkün olan kişilerin bu etkinliklere katılması, sosyalleşebilmemiz bizim için çok önemli. Mümkün olanlar katılsın diyorum ben de. Bu heyecanı taşı- yaşasınlar. Bu tecrübeden sonra yine size düşünce ve duygularımı söyleyeceğim.
Oldukça heyecanlıyız. Yeni bir e, sezon, yeni bir hazine avcılığı, define avcılığı. Müthiş heyecanlıyız.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Hava çok güzel. Geçen haftakinden daha güzel. Umarım böyle devam eder. Sezona iyi başlayalım. Gezmeye başlayalım. Güzel gitsin.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Çok güzel bir gün. Biz de katıldık böyle güzel bir günde.
Heyecan var mı?
Evet.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Çok güzel bir etkinlik. E, GRUNDİG sponsorluğunda. Keyifli geçeceğine inanıyoruz. Bu ikincisi, üç dört devam edecek.
Bizim de ilk defamız. Biraz heyecanlıyız, biraz mutluyuz. Güzel bir etkinlik. İnşallah güzel geçecek. Havamız da güzel bugün.
Ve de biz çok eğleniyoruz.
Evet.
Harika bir gün.
Başarılar. Teşekkürler.
Ve ailemizle güzel vakit geçiriyoruz. Tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Bir havamız çok güzel, güzel bir gün. Ee, bugünkü etkinlikte işte destinasyonlar sürpriz.
Çok heyecan var, çok. İlk defa katılıyoruz. Ailecek tüm emeği geçenlere de buradan teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Güzel bir gün. Ee, kulübümüz yaklaşık sanırım elli arabayla bugün bu etkinliği gerçekleştiriyor. Güzel bir turumuz olacak. Sürprizlerle dolu. Hazırız. Araçlar çok güzel. Keyifli bir gün. Ee, bakalım nasıl ilerleyecek.
Harika bir gün. Öncelikle Armar ailesine çok teşekkür ederiz bize ev sahipliği yaptığı için böyle bir günde. Umarım gün kadar güzel de bir rally olur.
Valla ilk defa böyle bir hazine avı etkinliğine katılıyoruz. Ben ve e, oğlum Rüzgar'la beraber. Heyecanlıyız. E, onun için dört gözle bekliyoruz. Bakalım neler bekliyor bizi. Çok güzel bir etkinlik. Çok katılım çok güzel. Böyle etkinliklerin devamını dileriz her zaman. E, biz tabii şu anda klasik değil, spor araba kategorisine katılıyoruz ama e, gene de e, güzel bir etkinlik olacak tahmin ederim. Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Keyfimiz yerinde. Mesarya'da çok güzel bir gezinti.
Havamız.
E, havamız muhteşem. Camlarımızı açtık. Yolda bir şeyler atıştırdık. Suyumuzu içtik. E, Grundig mağazasında durduk. Bir önceki e, duruş yerimizde, Akdoğan'da. Şimdi bir sonraki destinasyona doğru devam ediyoruz. E, manzaralarımız güzel.
Dura dura gidiyoruz. Ülkemizin countryside'ında gezintideyiz. Tekerlekler dönsün, maksat bu. <laughs>
Bu yıl ikincisi düzenleniyor. Grundig Klasik Otomobil Etkinliği ve çok da güzel bir gündeyiz. Mesarya'yı gezdik ve en sonunda Kırklar'dayız. Tarihi yerlerimizi, manevi yerlerimizi gezdik. E, neler söylemek istersin?
Özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Yine her zamanki bir güzel e, bir pazar. Aileyle beraber geçirebileceğimiz en güzel dostlarla keyifli bir pazar oldu. Grundig ikinci rallimizi de yaptık. Bundan sonra devam etmeye çalışacağız. Damadım ve kızımla, torunumla güzel bir aile çerçevesi de veriyoruz. Ee, inşallah sene üçüncüyü kısmet eder.
Geleneksel haline getirecek.
Tabii ki tabii ki getireceğiz. Artık bizde de hastalık oldu işte gördüğünüz gibi Cadillac.
Çok da güzel inşallah.
Evet, yani güzel bir aracımız da oldu. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Gerçekten e, geçen sene de çok güzeldi. Bu sene de e, geçen seneden daha güzel bir etkinlik oldu. Hava da çok güzel. E, darısı her sene olsun inşallah. E, biz çok keyif alıyoruz. E, Hep beraber ailecek e, bitirmek üzereyiz zaten inşallah. Artık seneye görüşmek üzere diyelim.
Evet, çok güzel bir etkinlik oldu. Pazar günü ailemizle, sevdiklerimizle e, tarihi yerlerimizi görmediğimiz, aslında köylerimizin pek uğramadığımız e, türbelerine, e, Atatürk büstüne uğradık. Çok güzeldi. Rotamız da çok güzeldi. Çok keyif aldık. E, her sene inşallah devamı da gelecek. E, siz de çok organizeydiniz. Teşekkür ederiz tüm ekibinize.
Gerçekten e, çok güzel bir organizasyon. Çok güzel organize olmuşsunuz. Teşekkür ederiz öncelikle. Aileyi bir araya getirmek için ve pazar günü yapılacak çok güzel bir etkinlik. Her şey için teşekkür ederiz. Armar Grup sponsorluğunda harika bir etkinlik. Devamını, katılım da çok güzel.
Katılım da güzel oldu.
Her şey çok güzel. Devamını diliyoruz.
Böylesi güzel bir havada, böylesi e, anlamlı etkinliklerin artarak devam etmesi lazım ki bu bizim kendi açımızdan, kendi öz değerlerimiz ve kendi kültürümüzün açısından da çok çok kıymetli. E, bakın bizler e, bugün kendimizi doğaya bıraktık e, ve denk geldik. Umarım e, artarak ve çoğalarak devam eder bunlar. Çünkü her bir e, organizasyon bizi daha bir birbirine kenetleyen, bütünleştiren ve paylaşımı artıran öğelerdir. E, inanılmaz mutluyum ve heyecanlıyım. E, az önce üç tane araç geldi. Bakalım daha e, kaç tane araç göreceğiz.
elli kusur araç var.
O, e, bugün buradayız o zaman. <laughs> E, arabalarla birlikteyiz.
Evet.
E, biz de buradan çıkıp Akıncılar'a geçeceğiz ve orada tüm araçlarla birlikte artık daha yakından da görme şansını yakalayacağız.
Evet, herkese öncelikle tek tek teşekkür ederiz. İyi ki etkinliği erteledik bir hafta. Mükemmel bir hava yakaladık. Harika bir ortam. Sponsorlarımıza ayrı ayrı teşekkürler. İkincisini düzenliyoruz. İlkinde de yağmur bizi biraz vurmuştu. Bu sefer erteledik. Harika bir etkinlik oldu. Klasik ve Spor Otomobil Kulübü olarak, ben Başkan Vural Gurur olarak herkese tek tek teşekkür ederiz. Ee, öncelikle Semih abiciğim plaketi vermek üzere <laughs> seni alalım. Murat Bey'e. Murat Bey'i de alalım buraya.
Üçüncüsünü, dördüncüsünü de e, şimdiden, bugünden planlamaya başlıyoruz üçüncüyü. Çok teşekkür ederiz.
Çok saygıdeğer misafirler. Tabii e, benim kardeşim bu işe hastalandı. Benim anladığım klasik işine. Beni de hasta etti.
Aman iyileşmesin.
Akın abi, sen ona Vural kardeşim. Güzel bir organizasyon oldu. E, gerçekten ben de böyle duygusallaşıyorum bazen. Niye bilmiyorum, yaşım gereği herhalde. İhtiyarladık, dede de olduk. Allah herkese kısmet etsin tabii. Bu güzel organizasyon için özellikle kulübümüze teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, katılımcı arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ederim. Bu defaki katılım daha çok olmuş, öyle gördüm. Ee, inşallah bir dahakine daha güzel olacak. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Her şey.
Evet, Zeynel'i yanımıza alalım. Zeynel Abidin Arar kardeşimizi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Çok,
O da var.
çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol başkan. Teşekkür ederiz. Evet, ben de e, öncelikle kulübümüze çok teşekkür ediyorum. Abimin dediği gibi gerçi bu hastalığa da beni Bora alıştırdı ama <laughs> gerçekten güzel bir hastalık.
Herkes topu Bora Bey'e attı. Az soliste de son çıkar. Bugünün mimarı Bora Bey'e. Buraya alalım. Büyük bir alkış. Teşekkürler.
Ee, herkese katılımlarından dolayı çok teşekkür ederiz. Benim için e, finalin e, Akıncılar'da, Luricina'da olması ayrı bir önem arz eder. Ata topraklarımdır benim burası. Doğduğum yerdir. E, herkese katılımlarından dolayı çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim. E, üçüncüsünde görüşmek dileğiyle.
Bir de Rumca söyle.
Ulisas καλώς ορίσατε.
Armar grubu her katılımcıya bir anı e, plaketi takdim edecek. Murat Bey'i rica edelim. Başlangıcı onunla yapalım. Bengisu Arar ve Fahriye Çamır'ı rica edelim. Gitme bir iki tane daha. Turgut Bürüncük, Sefa Türk.
Takdim edelim.
Evet, doğru. Bu, bu güzel, bu güzel.
Değişti. Şeyi de söyle. E, üç numarada mesela.
Gel. Hoş geldin. Gel. Evet, üç numara Eral Erdal, İlke Erdal. Biz teşekkür ederiz. dört numara Özgür İnönü, Natali İnönü.
Değişir. Tamam. Hadi. Hadi ben
Hadi bakalım. Buke Arar Özdemir. Evet. Ali Kelebek, Pembe Kelebek. Çok güzel. Vural Vurur, Yağmur Al Alptürk.
Şimdi e, şunu söyleyeyim, e, takip ediyorum, katılıyordum aslında davetli olarak fakat hiçbir zaman yarış içerisinde bulunmamıştım. Hem sosyal ortam olarak hem de yarış heyecanı belki bir sonraki denemede olacak. En azından bu, bu defa yolu bulduk. İlk katılışım oldu. Çok güzel bir ortam. Organize edenleri kutluyorum, sponsorları ayrıca kutluyorum. Federasyon da bundan sonra bu gibi ortamları daha sık yapabilmesi için bol sponsorlar bulmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum bütün katılanlara.
Elif'in mutfağına çok teşekkür ederiz. Ee, bizlere sürpriz müzik de yaptılar bugün. Her şey çok güzeldi bence. Umarım herkes mutlu olmuştur. Çok teşekkürler.
Etkinlikler sponsorların koymuş olduğu katkılar kadar güzel olur. Ve böyle bir etkinlik de ancak bu kadar güzel olabilirdi. Sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.